Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet hanımlar, bugün de sizlerle gördüğünüz gibi son zamanlarda çok beğenilen, yakadan başlanılan bir yelek modeli paylaşacağım sizlerle. Şöyle bir tane krem ipim var. Alize Angora Gold, e, renk numarası altmış iki, krem bir ip. Şöyle bir tane batik ipimiz var. Alize Angora Gold yine. Renk numarası ise yirmi altı yirmi sekiz. Ebruli ipimizi kenara alalım. Krem ipimizden hemen başlayalım. Tığımıza ilk ilmeğimizi alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde yüz otuz bir zincir çekelim. yüz otuz bir zincirimizi çekip geliyorum. Evet, şöyle yüz otuz bir tane zincirimi çektim. Şimdi üç tane zincir çektim. Üçüncü zincirin dibinden bir, iki, üç, üçüncü zincirin dibinden bir tane ilmeğimi aldım. Bu kırk kırk iki bedene uyumlu bir yelek olacak. Tığım ise, e, tığınızı biraz kalın tutun. Çünkü böyle pof pof durmasını istiyoruz yeleğimizin. İnce ipler olmasına rağmen üç, üç buçuk numara tığlarla örerseniz daha güzel olur. Şimdi buraya bu şekilde ikili trabzanlar yapacağız. Şöyle biraz sıkıştıralım. Bu yaka kısmına bu şekilde iki defa da çıkarak yirmi zincir çekelim. yirmi trabzan yapalım, pardon. İki defa da çekiyorum. Tek taraflarına batıyorum. Bu şekilde yirmi trabzan yapalım. İki defa da çekelim trabzanlarımızı. Şöyle yakaya yirmi trabzanımızı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Şu şekilde yirmi trabzanımı yaptım. iki zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen yanındakine kol için trabzanlar yapacağız. İki defa da çekerek kol için yirmi beş trabzan yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. yirmi beş trabzanımı yaptım. iki zincir çektim. Buraya tam bitim, trabzanı bitirdiğimiz noktanın yanına batarak yine bir trabzan yaptım. Arka için ise kırk bir trabzan yapacağız. İki defa da çekeceğiz bu şekilde. kırk bir trabzan, arka için kırk bir trabzan yapalım. kırk bir trabzanımı yapıp geliyorum. Evet, kırk bir zincirimizde trabzanımızı arka için yaptık. İki zincirimi çektim. Buraya yine kol için yirmi beş trabzanımızı yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. Kol içinde yine yirmi beş trabzanımı yaptım. iki zincirimi çektim. Şimdi yaka için yirmi trabzan yapalım.
yirmi trabzanımı yapıyorum. İki defa da çekiyorum. Evet, yirminci trabzanımı da buraya yaptım. Yani yakaya yirmi trabzan, kol boyuna yirmi beş trabzan, arkaya kırk bir trabzan, yine yirmi beş kol için, yaka için de yine yirmi trabzanımızı yaptık. üç zincir çektim, geriye döndüm. Şimdi yaka hazır. Tığımı doladım. Tam dibindekine değil, bir sonrakine yine ikili trabzan ile batıyorum. üç tane bu trabzanı da saydık. üç trabzan yaptık buraya. Bir zincir çektim. Tığımı yine doladım. Bir tane trabzan boşluğu bırakıyorum. İkinciye yine üçlü trabzan grupları yapıyorum. İki defa da çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine bir tanesini boş bırakıyorum. İkinci trabzan boşluğundan devam ediyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum. İki defa da çekiyorum trabzanlarımı. Yine bir tanesini boş bırakıyorum. İkinciden devam ediyorum. Bir zincir çektim. Yine bir tanesini boş bıraktım. Üçlü trabzan gruplarımı yine yapıyorum. Bu şekilde yakayı bu şekilde beş tane trabzan yaptık. Üçlü trabzan grubu bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi beş tanesini yaptım. Bir zincir çektim. Buradaki iki zincir çekmiştik. Buralara bizim artırma noktamız. Buraya yine üçlü trabzan yapıyorum. İki defa da çekiyorum trabzanlarımı elimi sıkmadan. İki zincir çektim. Tığımı doladım. Yine aynı boşluğa bir, iki, üç trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yine burada bir tane trabzanımı boş bırakıyorum. İkinci trabzanıma yine üçlü trabzan boşluğu yaparak bu şekilde devam ediyorum. Bir zincir çektim. Yine bir tanesini boş bırakıyorum. İkinciden üç tane trabzan tepe boşluklarına batarak iki defa da çekiyorum trabzanlarımı. Yine devam ediyorum. Bir tanesini boş bırakıyorum. üç tane trabzanın tepe boşluklarına batarak üçlü trabzan gruplarımı yapıyorum.
Bu şekilde bir zincir, üç trabzan, ikinci sıramızı bu şekilde devam edelim. Artırma noktalarımıza geldik mi? Yine üç ilmek sağa, üç ilmek sola bu şekilde artırmalarımızı yapalım. iki zincir çekelim orta kısma. Bu şekilde ikinci sıramızı bitirelim. Üçlü trabzan gruplarımızı sayalım. Ne kadar yaptığımızda beraber bakalım. Evet, bu şekilde ikinci sıramızı tamamlamış olduk. Yakaya beş üçlü trabzan grubu yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kol için, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane arka için, yine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kol için ve beş tane de yaka için trabzan gruplarımızı yerleştirmiş olduk. Bu şekilde yeleğimize başlamış olduk. üç zincir çektim. Bu şekilde dönüyorum. Buraya elinizi ayarlayın. üç veya beş zincir çekebilirsiniz. Tığımı doladım. Biz beş zincir çektim. Tığımı doladım. Yine bu şekilde buradaki boşluklara birer zincir çekmiştik. Buraya yine üçlü trabzan gruplarımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum araya. Yine bu şekilde her bir boşluğa trabzan gruplarımı yapıyorum. Modelimizin üçüncü sırasındayız. Bu şekilde üçüncü sıramızda bu şekilde tamamlayacağız. Yine üçlü trabzan gruplarımızı yapacağız. Bir sonraki sırada ise modelimizi kuracağız. Üçlü trabzan grubumu yaptım. İki defa da çekiyorum trabzanlarımı. Bir zincir çektim. Bakın yine artırma noktasına geldim. Buralardan sürekli biz artırma yapacağız. Ta ki kol e, beden genişliği tamamı erene kadar. Yine üç tane trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa üç trabzan daha da yapıyorum. Üçlü trabzan gruplarımı tamamlamış oluyorum. Bakın bu şekilde artırma yaptık. Burada bu sefer bir, iki, üç, dört, beş, altı trabzan oldu. Gördünüz mü? altı tane üçlü trabzan yapacağız bir sonraki sırada. Bu şekilde modelimizi sürekli artıracağız. Her bir trabzan boşluğuna bu şekilde üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Artırma yerlerine geldim mi üç bir tarafa, üç bir tarafa, araya da üç, iki zincir çekiyorum. Bu şekilde üçüncü sıramızı bu şekilde yapalım. Sıra sonuna kadar gelelim. Modelimizi üstüne kuralım.
Bu sırayı bu şekilde devam edip bitirip geliyorum. Evet, bu şekilde ikinci, üçüncü sıramızda tamamladım. Artırma yerlerini yaparak trabzanlarımı yaptım. Şöyle en sona geldim. Bir zincir çektim. Tığımı doladım. Buradaki başında ilk başta yaptığımız zincirin tepesine batarak yine iki defa da çekerek trabzanımı bu şekilde yaptım. Şimdi buraya zincirimi çektim sökülmemesi için. Diğer rengimizi alalım. Ebruli ipimizi aldım. Şöyle bir ilmeğimi aldım. Şimdi modelimizin burasından değil bu kısmından başlayacağız. Bu kısmından şuradan ilk baştan tutturarak ilmeğimi aldım. üç zincir çektim. Tığımı bir defa dolayıp aynı boşluğa bir trabzan yaptım. İki defa doladım tığımı. En alt sırada yapmış olduğumuz şöyle şuradan trabzanın ortasındaki trabzandan yarısından batarak iki, iki, iki defa çekiyorum. Tığımı doladım. Yine aynı boşluğa batarak bir trabzan daha yaptım. Araya bir zincir çektim. Şuradaki ikinci boşluğa geçiyorum. Yine bir trabzan yaptım. Tığımı doladım iki defa. Yine en alt sırada yapmış olduğumuz trabzanın ikincisinden batarak yarısına batıyorum. iki ilmeği bir, iki ilmeği bir, iki ilmeği bir çekerek şöyle uzun bir trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Yine aynı boşluğa bir trabzan daha yaptım. Bu şekilde yine üçlü trabzanımızı yapmış oluyoruz. Ortadaki trabzan ise en alttaki trabzanın yarısından batarak bu şekilde modelimizi kuruyoruz. Tığımı doladım. Bir defa daha göstereyim. İki defa tığımı doladım. Yine bakın en alt sıradaki trabzanın ortasından batarak iki ilmeği bir, iki ilmeği bir, iki ilmeği bir çekerek uzun bir trabzan yaptım. Yine ilmeğimi tığımı doladım. İki defa da çekiyorum trabzanımı. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde modelimizi kuruyoruz. Bir sıra bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar yapalım. Artırma yerine kadar bu şekilde öreyim. Artırmamızı da yapalım. Bakın iki defa çektim. İki defa doladım. En alt sıradaki trabzanın ortasındaki ilmeğe batarak ilmeğimi uzun bir ilmek olarak çektim. Bir zincir çektim. Yine bir defa doladım. Bakın buradaki artırma noktasına denk geldi. Yine ortasındaki trabzanımı yapıyorum.
Yine yan yana üç tane trabzan yapmış oluyoruz. Bir zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın artırma noktamıza geldik. Yine buraya üç adet trabzanımı yapıyorum. İki defa da çekiyorum trabzanlarımı. Araya iki zincir çekiyorum. üç ilmeğimi yine bu şekilde yapıyorum. Artırmamıza devam etmiş oluyorum. Yine tığımı doladım. Bir trabzanımı yaptım. Ortadaki trabzanı iki defa dolayarak yine artırma noktamızdaki trabzanın yarısından batarak iki iki çekerek uzun bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde dördüncü sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna kadar yapalım. Bir üst sırayı da yine beraber yapalım. Evet, sonuna kadar şu şekilde gördüğünüz gibi modelimi uyguladım. Sona geldim. Bir tane trabzan yapmıştık buraya. Oraya da yine aynı işlemi uyguluyorum. İki defa çekiyorum. Aşağıdaki trabzan boşluğuna batarak iki iki uzun bir trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Yine aynı noktaya bir trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kopartıyorum. Buradaki ipinizi biraz uzun da kopartabilirsiniz. Daha sonra bu şekilde şöyle gizleyerek içeriye saklayın. Şimdi buradaki zincirimizi çekmiştik. Yine aynı baştan ilmeğimizi aldım. üç zincir çektim. Yani e, bu ebrulu ipimizdeki buraya geldiğimiz zaman ipimizi kırabiliriz. Yukarıya doğru devam da ettirebiliriz. Kirli bir görüntü olmasın diye ben kırıyorum. üç ilmeğimi çektim. üç zincirimi çektim pardon. Geriye döndüm. Şimdi modelimizi çevirdim. Bu şekilde yine üçlü gruplarımızı buraya yapıyorum. İki sıra aynı şekilde devam edeceğiz. Yine artırmalarımızı yapacağız. Bu şekilde üçlü trabzan gruplarımızı iki sıra yapalım. Böyle iki sıra iki defa da çekerek aynı şekilde üçlü trabzan gruplarımızı yapalım. Artırmalarımızı da yapalım. Bir zincir çektim.
üç zincir çektim. iki zincir çektim. Yine üçlü trabzan gruplarımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Yine aynı şekilde iki defa da çekerek her boşluğa üç trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi iki sıra bu şekilde devam edelim. Yine modelimizi beraber kuralım. Evet, gördüğünüz gibi ikinci sıramızda şu şekilde tamamladım. Yine ebrulu ipimizi alalım. İlmeğimizi bu şekilde tığımızda yine buradan başlayalım. Aynı işlemleri yapacağız. Şuradaki trabzanın tepesinden kaydırma ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekebilirsiniz. Elinizi burada ayarlayın. dört veya beş bu şekilde ideal. Çok kasma olmasın buralarda. Tığımı doladım yine. Aynı şekilde ortadaki trabzana iki çekerek bir trabzan yaptım. Yine iki defa doladım tığımı. En aşağıdaki trabzanın yarısından batarak yine iki, iki, iki defa çekerek uzun bir trabzan yaptım. Tığımı doladım. Yine aynı boşluğa bir ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir trabzan yaptım iki defa çekerek. Yine tığımı iki defa doladım. Yine şu en aşağıda görmüş olduğunuz trabzanın yarısından batarak yine iki, iki, iki defa çekerek uzun bir trabzan yaptım. Bu arada gördüğünüz gibi trabzanlarımızda iki, dört, altı, yedi tane bu şekilde sürekli büyüyecek. Artırma yaptığımız için. Yine iki defa doladım. Burada iki, iki çekerek uzun bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde modelimiz artık bu şekilde ilerleyecek. Bedenleri ve kolları ayırana kadar artırmalarımızı da yapacağız. Modelimiz tamamen birbirinin tekrarı bundan sonra. iki iki çekiyorum. Uzun bir trabzan yapıyorum. Yine aynı noktaya bir trabzan daha yapıyorum. Yine artırma yapmış olduğumuz yerdeki trabzanıma da yine aynı işlemi uyguluyorum. Bir zincir çekip yine üç bir tarafa, iki zincir, yine üç bir tarafa, artırma noktasındaki trabzanlarımı yapıyorum. Şu şekilde.
Hem ön tarafı bu kadar güzel hem de şöyle arka tarafı çok güzel bir model. Ben bu şekilde modelimi biraz daha büyüteyim. Siz de devam edin, örün. Biraz daha büyütüp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben modelimi şöyle biraz daha büyüttüm. Daha da büyüteceğim. Şöyle bugünlük bu kadar. İkinci partta görüşmek üzere. Hoşça kalın.